Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Elektrik işleri henüz bitmedi. Saat yaklaşık 19 civarı. Şöyle bir üzerinden etraflıca geçelim ama karanlık oldu. Kusura bakmazsınız inşallah. Salon ve mutfak kısmındaki işlerimizi bitirmiştik zaten.
Neredeydi o? Bu.
Kolay gelsin abi.
Sağ olun sizlere de.
Abi size iyi istirahatler.
Bu kardeş Emrah, tanıştırayım. <laughs> Elektrikçi abimiz. Bitti galiba burası da.
Sonra da
Son odadayız. Şöyle biten yerlere de bir bakalım. Burası işte giriş demiştik daha önceden, yatak başı. İki priz o tarafta, bu tarafta yine vavyeni, yine bir prizi. Burada da televizyon hazırlığı demiştik. Aydınlatma için led sıva üstü.
Buraya mı? Buna mı?
aşağı
Sıva üstü bir adet led aydınlatma.
oraya.
Bu odalardaki tavanda kaçlık kullanacaksın abi şeyi? Aydınlatmayı. 30, 18 mi?
18 bak. Evet.
18'lik, tamam. Ondan sonra.
Çarpı 20 falan oluyor abi aşağı yukarı.
Şimdi sen burada boğazsız çalıştın değil mi abi?
Hiçbir yerde bu atımız yok.
Boğazsız ve de böyle çok...
Her şey panodan direkt linye linye geliyor.
Evet.
Aydınlatmalar ayrı, enerjiler ayrı. Enerji sigortasını kapatsa dahi prizlerde bir şey olduğunda aydınlatmaları çalışmaya devam eder. Aydınlatmayı kapatırsa enerjileri çalışmaya devam eder. Hiçbir aksilik olmaz.
Arkadaşlar sormuşlar, ben de onun için bilgilendirirsin diye. Demişler ki bu evlerde her yer metal, profil nasıl?
Kullandığımız kabloların hepsi halojen free kablo. Borular halojen free borular var. Hiçbir yerde ek yok. Panodan direkt girip anahtar kasasının içine giriyor. Yine panodan direkt girip priz kasasının içine giriyor.
Tamam.
Hiçbir yerde ek olmadığı için buralarda bir risk kalmamış oluyor. Bütün her şey panonun içinde. Binaya getirdiğimiz topraklama hattı müstakil. Linyelerin hepsine ayrı ayrı topraklama hattı gidiyor. Bir topraklama hattını bütün binayı gezdiremiyoruz yani. Panoya bir tane topraklama hattı çekip bütün linyeleri ayrı ayrı gönderiyoruz. Aslında buradan linye değil, hepsi sorti olmuş oluyor direkt panodan. Burada düşük akımlarımız, anten kablolarımız ayrı borulamanın içinden geçiyor. Şeyler için, aydınlatma hatlarımız için ayrı tek başına kendi sortileri geliyor. Branşmanımız beslemesini ayrı yine borunun içinden getirdik dışarıdan. Topraklama yine binanın temelinin altına çakıldı. O da ayrı borulamanın içinden geliyor. Hepsi alçıpan duvarların içinden geçirdik.
Hiçbir yer kesilmedi. Daha önceden senin bıraktığın hatların içinden hepsini geçtik.
Eyvallah. Bunlar 180'lik sert borular değil mi?
Tabii 18'lik kullandığımız borular.
180'lik. 18 milim. Ha, 180'lik dediğime bak, biz profilden gidiyoruz ya biraz.
O 18'lik bunlar halojen free boru.
<laughs>
Aydınlatma hatlarının boruları 14'lük. Priz hatlarının boruları 18'lik halojen free. Hepsi.
Evet. Vallahi detaylı bilgiler için çok teşekkür ederim.
Bir şey değil.
Ustamızdan gayet memnunuz. Hiçbir dediğimizi iki etmedi. Nereye ne istediysek gerçekleştirdi. Hayallerimizin bile ötesine geçti sağ olsun. <laughs>
Siz sağ olun. Teşekkürler.
Eyvallah. <clears throat> <laughs> Şöyle etraflıca bir de şöyle gösterelim.
Orada başka mavi yok değil mi? Neyim yok.
Abi nasıl soğudu değil mi hemen?
Öyle abi. Soruyor.
Ben de bugün neler yaptım? Ben de biraz kendi işlerimden bahsedeyim değil mi? Ben de boş durmadım. Onlar içeride çalışırlarken bu kısmın merdiven bölümü. Zaten şu turuncu olan kısımdan anlayacaksınız merdiven olan bölge olduğunu. Kalıba zarar gelmesin diye buraya da böyle profille rampa yaptık. Burada dediğim gibi daha önceden burada artan kenardan köşeden çıkan parça bordeksleri kullanarak kalıp oluşturdum profillerimle. Çünkü tahta vesaire işte 5-10'lar falan alsak kalıplama için onları tekrar bir daha kullanacağımız bir yer olmadığı için bu malzemeleri geri dönüştürüp bu şekilde kullanmış olduk. Nakliye ve de kullanım sırasında kırılmış, kenarı köşesi kırık olan alçıpanların hepsini altlarda parça parça olmak suretiyle buraya böyle şu yüksek kalıp boyunca içine kenarlardan 10'ar santimlik bırakarak kutular şeklinde buraya dizdim. Yani dolgu malzemesi getirmemiş olduk. Kenarı köşesi kırık, bakın böyle ezilmiş ve de altta duvarlardan sağdan soldan çıkan parçalar, nakliye esnasında zarar gören şöyle kenarlarından da anlaşılacağı gibi alçıpanları kullanarak böyle bir kalıp oluşturdum. Bu karşıdaki bordex ne işe yarıyor? Burası lazer teraziye göre bu şekilde devam etti.
Buraları da oralardan 2 santim aşağıda tutarak, yani şöyle meyil vermiş oldum 2 santim. Bu arka 2 santim yüksek terazide. Burası da 2 santim alçak. Komple terazide olacak şekilde bu şekilde bir kalıp oluşturdum. Binanın direklerinden aşağı inen profillerinden kaynaklı bağlantılar aldım. Şöyle 120 santimde bir, 120 santimde bir ve de buralardan böyle bunları kaynatarak kafeslerimi oluşturup şöyle beton girecek her bir kısma böyle hasır çelikten kaynaklı bağlantılar yaparak bu şekilde bir kalıp hazırladım. Bugün saat 5'te bitti kalıplama işim. Yoksa 4 civarı bitseydi beton karıştırıp atım, yani beton atma işlemi yapacaktım. O da dedik akşamın hayrı sabahın şerri olsun. Bu karşıdakini de dediğim gibi mastarlama için, yani şu bordeksi mastarlama için çırpı ipi çekerek boydan boya lazere göre o şekilde mastarlama için yaptım. Yani ben bu betonu döktüğüm zaman 2 santim meyilli tam terazide olmuş ve de taraklı malayla seramiği yapıştırdığım zaman 2 santim meyilli bir şekilde dışarıya doğru binadan güzel bir zemin, ilave balkon gibi, hem merdiven çıkışında bir genişlik, ferahlık, yürüme yolu gibi, yürüyüş yolu gibi bu şekilde düzgün bir kalıp yapmış olduk. Yine bu profilleri söküp başka kalıplarda da kullanacağız. Sonra en sonunda garajda kullanacağız. Profiller biliyorsunuz kesilir, biçilir, kaynatılır. Tekrar tekrar boyanır, kullanılır. Buraları zaten 10 küsür santim, şurası 20 civarı, 25 civarı. Burası da 10 küsür santim derinliğinde. İçine yine bakın böyle kaynaklı hasır çelikleri buradan yine binadan da bağlantı alarak şuradan pabucun dibinden görüyorsunuz. Böyle bir kalıp oluşturduk. Yerden de bir miktar yükselttik. Altına takozlar, işte parça artan malzemelerden de koyarak böyle bir sistem yaptım. Çok düzgün, terazisinde ve de meyilli akıntısı olan çok güzel bir kalıp yaptım. Bununla bayağı bir <laughs> uğraştım ama değdi. Çok sağlam, güzel, binayla birlikte hareket edecek. Her zaman binayla birlikte, binadan ayrılmadan duracak şekilde kaynaklı bağlantıları da yapıp, o şekilde Yarın betonu da doldurduğumuz zaman tertemiz olacaktır. Benim aklıma gelen yöntem burasıyla ilgili bu oldu. Bunun devamında ne olacak? Şuradan da şimdi burası iki basamak merdivenden indik. Yine böyle hafiften bir şey olsun diye merdivenden sonra da yine bir geçiş olsun diye şuradaki 50 santimlik yürüyüş yolumuza da buradan böyle bir 50 santimlik bağlantı yapmış olduk. Yani böyle çamurun içine inmeden merdivenden inip yürüyüş yolundan arka tarafı çepeçevre dolanabileceğimiz şekilde yine diğer kalıplama işlemleri de buranın beton işi bittikten sonra yapılacak. Yani bugün elektrik işimiz bitiyor Allah'ın izniyle. Kalıbı da bitirdim. Buradan da şu 2,5 santimlik boru içinden dışarıdan panodan gelecek kabloyu da yer altından getirmiş oldular. Evet arkadaşlar, elektrikle alakalı olarak da bu evin bu üst kısmını projektörle buradan arkaya doğru, yani bu kısmın aydınlanması için buraya bir dış aydınlatma için, yani ufak ledli projektör için bir hat çektik. Balkondaki aydınlatma bir tane tavanın ortasında olacak şekilde çekildi. Bir de evin ön tarafını aydınlatması için saçağın birleştiği yerde tam orta merkezde şurada bir dış aydınlatma projektörü için kablo çekildi. Bir de yani bütün cephelerde şurada da bakın arka tarafa doğru, yani şu kısma doğru ışık vuracak şekilde buraya da bir tane çekildi. Arkada da saçağın ortasında yine aynı bu şekilde bir adet dışarıya aydınlatma için kablo çekildi. Seyfo, bizim han nerede projektör? Balkonda mı? Evet, benim de projektörüm geldi. Ben de bunları sipariş ettim. Aydınlatmalar ve de seyyar için kablo, ampuller bu poşette bana ait. Uygulama yaparken aydınlatma için 100 wattlık projektör şeklinde.
O ince lan.
Elektrik işleri bitince biz de artık dışarıdaki işlerimiz, sıvalarımız, boyalarımız, bu kaldırım mühendislik işleri bitince de içerideki kapatmalarımızı yapıp artık tamamen dekorasyona yönelik, işte bu şaptır, işte bu seramik uygulamalarıdır. Bunlara yöneleceğiz. Yani şöyle bir 3 haftalık çok sıkı bir işimiz garanti var. Gerisini Allah biliyor artık. Şimdilik durumumuz budur. Işık yok. Yüzümüz belli olmuyor. Evet arkadaşlar, dışarısı jilet gibi soğuk. Elektrikçi arkadaşlar son kablolarını, borularını çekiyorlar. Seyfo onlarla beraber. Ben de videomu düzenlemek ve de sizlere ulaştırmak için işin mutfağına, yani karavanımdaki kendi bölümüme geldim. Videoyu hazırlayıp can kulağıyla dinleyip bir hata olmasın, bir kötü bir şeye sebep olmayalım diye. Ve de bugün çok sevindiğim bir şey oldu. Çok uzun zamandır istiyordum aslında böyle bir şey. Kendim istiyordum, yani kendim almak istiyordum. Tabii ki de 9 tatlı bir karna sığmıyor diye bir laf vardır. Abim söyler bunu çok. Her şey bir anda olmadığı gibi o da tabii ki de zamana belki muhtaç. Çünkü daha önce de söylemiştim. Millet başka şeyler hayal ediyor olabilir. Ama çok büyük paralar kazanmadığımızı söylemiştim. Yani bu yanlış anlaşılmasını istemem bu konunun. Hayat pahalı çünkü, yani hayatın şeyi zor. Takım pahalı, araba pahalı, masraf pahalı, tamir pahalı. Her şey pahalı yani, artık hayat pahalı. Şimdi drone çekimi yaptık bugün. Çok hoşuma gitti. Yani yaptığımız şeyi de böyle yukarıdan, uzaktan görmek, kendimizi de böyle seyretmek hoşumuza gitti. Çok güzel bir deneyim. Bunu siz görüntülüyorsunuz şu anda. Ben de anlatıyorum. İnsanın yaptığı şeyi böyle karşısına geçip izlemek gibi ve de yukarıdan. Bunlar tabii ki hayatımıza gelen yeni kolaylıklardandır, imkanlardır, büyük imkanlardır. Eskiden hiç böyle şeyler yoktu ama çok güzel, siz değil mi sizce de, yani çok güzel, düzgün bir çatımız, evimiz, bir görüntümüz olmamış mı? Yani el emeğidir bu, biliyorsunuz. Her bir santimetre karesinde emeğinizin olduğu bir şeyi böyle insanların görüntülemesi, görmesi ve de beğenisine sunmanız benim için mutluluk verici bir hadise. Tabii ki de bunu ilk defa yapmıyoruz ama her seferinde de ilk defa yapıyormuş gibi heyecanlanıyoruz. Böyle yani sizde de görüntüyle baş başa bırakayım.
Bu duygu ve düşüncelerle Allah'a emanet olunuz. Hayırlı akşamlar diliyorum. Kalınız sağlıcakla.